İyi günler sevgili izleyicilerim. Fişek gibi bir programda fişek gibi huzurlarınızdayız. Malumunuz üzere dünya durmuyor. Yerinde hiçbir şey durmadığı gibi dünyada da gözyaşı, kan, nefret, kin artarak gidiyor, çoğalarak gidiyor. Bunların müsebbibi katil İsrail ve arkasındaki Amerika maalesef. Netanyahu kan içmeye doymuyor. Bir türlü doymuyor. Bakalım bunun dersini kim verecek? Hepimiz sizlerle beraber merakla bekliyoruz. Bir gün bir tokat yiyecek. Manevi tokat Allah'ın tokadı mı olur? Yoksa Allah bir kulunu buna görevlendirir, o mudur tokadı? Artık onu bilemiyoruz. Bekliyoruz. Ama bu tokadın gelmesini bu çoluğun, çocuğun, sivil halkın kanlarının durması için gerçekten bekliyoruz bir an önce. Konuğumuz her zamanki gibi Mehmet Bozkuş. Mehmet Bozkuş, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Adnan Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Bayağı yayın trafiğinizde sizin bayağı bir hayli hızlandı. Sağ olun, vakit ayırdınız bize de. Her kanalda Bakü TV dahil olmak üzere bir oraya bir buraya koşturup duruyorsunuz.
Evet, gücümüz yettiğince devletimizin çıkar ve menfaatleri doğrultusunda milletimizi bilgilendirmeyi ve bizi davet eden her noktada anlatmaya çalışıyoruz.
Ne güzel insansınız. Yani hep pozitifsiniz, vatanını, milletini seven insanlardansınız. İnsanlarımızı doğru yola, evet doğru rotaya sokuyorsunuz. Yanlışlıklara gideriyorsunuz ve fedakarlık da yapıyorsunuz bunu. Özveriyle yapıyorsunuz. Ben konuyu fazla uzatmadan İran'da neler oluyor? Bu Amerika'nın B-2 bombardıman uçakları, Amerika biliyorsunuz şeyinden izin de almadı. Kongre üyelerinden de izin almadan kendi kafasına göre Sayın Trump bir baktık İran'ın bütün nükleer 3 tane tesisini yerle bir ettim diyor.
Evet.
İranlılar da buna karşı diyorlar ki biz daha önceden biliyorduk, taşıdık diyorlar. Bu ikilemin hangisi doğru? Bu konuya bir perspektif olarak göz atar bilir misiniz? Bir de net olarak analiz
Tabii. Bakın şimdi tabii dünya bu bölgeden şekilleniyor. Tarih boyunca da hep böyle olmuştur.
Evet.
İmparatorluk dönemi, yine İkinci Dünya Savaşı sonrası şekillenme dönemi. Çünkü bu coğrafyaya hakim olan dünya enerji trafiği, dünya semavi dinler, noktasının doğuş merkezi olması sebebiyle maneviyatı ve aynı zamanda da ticareti yönetiyor. Ve dolayısıyla siyasetin oluşmasındaki bu iki etken rol çok önemli. Birincisi enerji, diğeri de ticaret yolları. Şimdi bu coğrafyada güç gösterisinin değişen dengeleri var. 1948 yılındaki Filistin'in topraklarını işgal ettirilerek kurulan bir illegal yapılanma olan bir İsrail devleti var. Ve bu illegal yapılanma çerçevesinde bugün yayılmacı politikalarla bölgede kurulduğu günden bugüne kan ve gözyaşını eksik etmeyen İsrail gerçeğini hepimiz biliyoruz. Ve bunun kuruluş amacının üç noktada birleştiğine baktığımız zaman birinci öncelik Batı'nın kendi coğrafyasında olan İngiltere, Avrupa'nın her noktasındaki Fransa'da dahil olmak üzere, Almanya'da dahil olmak üzere ve en son İspanya'dan kovulmalarıyla beraber bu terör odaklı yapılanmanın bölgemize yerleştirilmesi var. Ve Sykes-Picot çerçevesinde bölgeye yerleştirilen bu devlet bugün bu coğrafyada ve insanlık adına işlenen tüm suçların ana aktörü olarak yerini almış durumda ki baktığımız zaman uluslararası hukukun artık yok sayıldığı bir dönem başladı. Neden bunu söylüyorum? 20. yüzyılda düzeni kuranların bugün 21. yüzyılda güç kaybetmeleriyle ortaya çıkan bir risk var. Ve bu güç kaybetme riskini artık hem 20. yüzyıldaki kurdukları uluslararası kuruluşlarla artık hiçbir olaydaki müdahil derecesinin sıfırlandığı ve uluslararası hukuk sisteminde yok sayıldığı bir dönemin başladığını görmekteyiz ki bu da bize şunu getiriyor. 20. yüzyılın hukuku 21. yüzyılda artık işlemiyor. Burada tek işleyen nokta güç. Ve bu güç noktasında tek duran, şu anda en güçlü sesini çıkartan ülke de Türkiye. Ve Türkiye kendisine olan bütün riskleri de görerek şimdiye kadar hazırlıklarını yaptığını hem Sayın Cumhurbaşkanımız hem de Dışişleri Bakanımız net bir şekilde ifade ediyorlar ki bu hafta yapılan İslam İşbirliği Örgütü toplantısında da Türkiye dünyaya net bir manifestosunu sunarak artık bu insanlık adına suç işleyen yapıların durdurulması gerektiğini deklare etti. Ve kendisine ne dönük tehditlere karşı da gerekeni yapmaktan çekinmeyeceğini bir kez daha Sayın Cumhurbaşkanımız ifade etti. Şimdi bakın, Amerika Birleşik Devletleri'nde Başkan Trump Amerika'da başkanlığa geldiği zaman barışları getireceğini, savaşları bitireceğini ifade etmişti. Ve Nobel Barış Ödülü'ne aday olacağını ifade ederek Amerikan tarihinde Nobel Barış Ödülü almış olan tek başkan olarak yer almak istediğini söyledi. Ancak sahanın doğrularıyla sahanın gerçeklerinin farklı olduğu, Amerika'daki müesses nizamın da Başkan Trump'a karşı doğru ve gerçeklerden çok daha farklı olduğunu, Başkan Trump birinci başkanlık dönemindeki gördüğü bunca baskıya rağmen, seçimler öncesi mahkeme mahkeme süründürülmesine rağmen ve seçim öncesi uğradığı 3 tane suikast girişimine rağmen gelinen süreçte bugün Başkan Trump'ın tabiri caizse iki arada bir derede kaldığını görmekteyiz. Hem MAGA'cı Amerikancılar hem de milliyetçi Amerikancılara karşı, Siyonist ve evangelist yapılanmaya karşı, küreselci yapılanmaya karşı Amerika'da bir çatışma ve krizin ön plana çıktığını görüyoruz. İşte bu süreçte ne oldu da Başkan Trump Siyonist İsrail ve Benjamin Netanyahu'ya uyarak bu eylemi yaptı sorular akıllara geliyor. İşte Başkan Trump siyasi geleceğini mi acaba kurtarmak istedi? Yoksa Elon Musk'ın anlattığı o dosyalardaki süreçle Başkan Trump tehdit mi edildi soruları tabii ki akıllara geliyor. Ancak bir gerçek var ki Başkan Trump hem Temsilciler Meclisi'nden hem de Senato'dan izin almadan Amerikan yasalarını çiğneyen başkan olarak bugün tarihe geçti. Neden? Çünkü izin almadan bir başkanın Senato'dan ve Temsilciler Meclisi'nden bir savaşa katılma ya da müdahale etme hakkı yok. Dolayısıyla bu süreç Başkan Trump'ın hem Cumhuriyetçiler, Temsilciler Meclisi'nde hem de Senato'da Cumhuriyetçilerin çoğunluğu olduğunu hesaplayarak girişti. Bu süreçte yasalar gereği her iki kurumun da başkanı azletme yetkisi var. Yani başkanlıktan alma yetkisi var ve bunu Amerika'da demokratların başlattığını görmekteyiz. İşte bu kısır döngü başkanın siyasi geleceğiyle de ilgili belki güçlü olmasa da ilerleyen dönemde farklı bir konsepte gelmesini de sağlayacaktır ve siyasi geleceğini de riske atacaktır. Şimdi diğer açıdan baktığımız zaman Başkan Trump bu çıkışıyla beraber İsrail'le beraber İsrail nükleer tesislerini bombalayarak aslında İsrail-İran savaşını bir farklı katmana taşıdı. Hatırlarsanız daha önceki programlarımızda bu sürecin eğer bölgesel riskten küresel ölçeğe kayarsa çok katmanlı bir süreci ortaya çıkaracağını söylemiştik. Ve bu çok katmanlı sürecin ilk ayağında baktığımız zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin bu savaşa katılmasıyla beraber yeni bir dönem başladı. Akıllara şu da gelebilir. İsrail-İran çekişmesinde birbirlerini küstürmeden ama galibin olmadığı bir süreçle sürecin sonunda kapalı kapılar arkasında yürütülen diplomasiyle ateşkese dönüldüğü birçok zaman dilimi var. Acaba bu süreçte oraya mı evrilecek diye düşünülebilir. Ancak şunu söyleyelim. Başkan Trump bu eylemin sonunda açıklamasıyla beraber artık masaya oturma ve barışı ben yaparım sözüyle beraber tavrını da ortaya koydu. Biz bunu nereden hatırlıyoruz? Birinci Dünya Savaşı'ndaki Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşa katılmasıyla beraber gelinen nokta. Yine İkinci Dünya Savaşı'nda savaşa katılmasıyla beraber gelinen nokta. Yani her savaşı ben bitiririm, büyük güç benim söylemini İsrail-İran Savaşı'nda da ortaya koyan bir Amerikan gerçeğini dünyaya kabul ettirme gayretindeki yükselen güçlerin bu noktadaki vereceği cevap eğer küresel ölçekli bir sürece dönerse ve bölge ülkeleri için çok büyük bir riskin ortaya çıktığını artık cetvelle çizilmiş olan bölge ülkelerinde farkına varması gerekliliği sonucunu ortaya çıkartır ki eğer burada bölgesel risk anlamında tüm ülkeleri tehdit eden yayılmacı bir güç olarak karşılarında duran ve yeniden jeopolitikte Uganda'dan Güney Sudan'a kadar Sudan'dan başlayan ve Hindistan'a kadar uzanacak olan bir jeopolitik yeniden yapılanmayı kendisine prensip edilmiş olan bir İsrail gerçeğinde düşündüğümüzde ortaya çıkacak süreç bölgesel riskten küresel riske geçişin adımları olarak değerlendirebiliriz.
Sayın Bozkuş, yani farklı iddialar da söz konusu oluyor bu arada. Biliyorsunuz komplo teorisi kurmayı biz de sevmeyiz, siz de seversiniz, biz de sevmeyiz ama aldığım notların içerisinde İran ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Süleymani'nin öldürülmesinden sonra boş üslere füze atma konusunda anlaştıklarını biliyoruz. Burada örtülü bir anlaşma mı var acaba diye bir şüphe söz konusu. Yani Amerika Birleşik Devletleri ile İran arasında.
Şimdi konuşmamın başında da söyleyeyim. İsterseniz bu süreci şöyle anlatalım.
Buyurun.
Amerika Birleşik Devletleri 1957 yılında nükleer reaktörü İran'a hibe eden devlettir.
Evet.
Ve nükleer reaktör konusunda çalışmaları da başlatan Eisenhower'ın Barış için Atom projesi kapsamında ortaya çıkartılmış ve Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin yanında yer almayan, Amerika'nın yanında yer alan bir İran yaratma gayretiyle bölgede caydırıcı güç noktasında çalışma yürüten bir İran gerçeğini ortaya çıkmış. Peki o dönemde İran yönetiminde kim vardı? Batı yanlısı, Musaddık dönemi sonrası Batı yanlısı bir yönetim gelmiş, Pehlevi ailesi. Ve o süreçte bu çalışmalar yürütüldü ve o dönemde hem Fransa hem Almanya uranyumun zenginleştirilmesi de dahil, birçok nükleer tesisin yapılması da dahil, Almanların teknik destek verdiği, mühendislik desteği verdiği, Fransızların uranyumun zenginleştirme teknolojisini konusunda bilimsel çalışmalar yürüttüğü bir İran gerçeği vardı. Ve 79 yılıyla başlayan bir süreç var ki Irak-İran Savaşı döneminde İsrail-İran işbirliğini görmekteyiz. Şimdi bölgedeki bir de İran-İsrail ilişkilerinin bölge ülkeleriyle olan sürecini de burada değinmek istiyorum müsaadenizle.
Lütfen.
Çünkü savaşlar dönemi var ve Arap milliyetçiliğinin ön safhaya çıktığı bir süreç var.
Evet.
Yani bu Arap milliyetçiliği 73 savaşına kadar, yani 67 dahil, 48 dahil, 48'den bu yana Araplarla İsrailler arasında geçen savaş sürecinden bahsediyorum. Ve o süreçte İran-İsrail ilişkilerinin işbirliği çerçevesinde yürüdüğünü görüyoruz. Ancak 79 sonrası ve İran-Irak Savaşı döneminde de bir müddet devam ediyor bu süreç, İran-İsrail işbirliği. Ancak belli bir süreden sonra Şii doktrini çerçevede ortaya çıkan İran'ın bu doktrini çerçevesinde İsrail-İran ilişkilerinin gerilmeye başladığını görüyoruz. İşte bu güç dengesini İyi düşünmemiz gerekiyor ve nereden nereye nasıl sürüklendi soruları akıllara geliyor. Ve sizin sorduğunuz soruyla bunu birleştirdiğimiz zaman acaba buradaki tarihsel süreçten bu yana oynanan oyun gerçeğinde bölge ülkelerinin bu iki ülkeye karşı bir güç konumuna gelmesi önleme maksadıyla mı işlenmiş bir dönem mi olarak bunu değerlendirmemiz gerekiyor ki ama Başkan Trump'ın küre etrafında birinci döneminde birleştirerek İbrahim Anlaşmaları çerçevesinde bu sefer Arapların İsrail'i desteklediği dönemin başladığı süreçte İran'ın Şii doktrininin ortaya çıkmasıyla Arapların kendi geleceklerini tehlike altına gördükleri bir süreç var. Ancak bugün durum çok çok farklı. Neden? Çünkü bugün artık İran'ı risk olarak gören bu bölge ülkelerinin artık risk ölçeğinde İsrail'in yayılmacı politikaları gerçeğiyle karşılaştıkları bir süreç var. Bu İsrail'in yayılmacı politikalarıyla karşılaştıkları gerçeğin farkına varamayan bölge ülkelerinin de geleceklerinin risk altında olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü büyük bir ideoloji var burada ve büyük İsrail yapılanması tarihsel olarak hafızalarına kazınmış durumda. Yine bakıyorsunuz büyük bir teröristan devleti kurulma projeleri var ve yine bakıyorsunuz büyük bir Ermenistan kurulma projeleri var. Peki bu üç haritayla günümüze kadar gelip Türkiye için büyük riskler oluşturduğunu gördüğümüz bu üç haritaların ortak hedefindeki ülke neresi? Türkiye. Peki Condoleezza Rice 23 ülkenin haritasal değişikliğe gideceğini ifade ettiği süreçten ilk etapta 7 ülkeyi hedeflediklerini düşündüğümüzde 7. ülkenin İran olduğunu hesapladığımızda baktığımız zaman Irak'tan, Sudan'dan, Libya'dan, Suriye'den buraya geldiğimizi gördüğümüzde acaba İran sonrası farklı bir konsept mi ortaya çıkacak? Ya da İran'la danışıklı dövüş senaryoları çerçevesinde bu süreçten sonra bir barış mutabakatı imzalanacak, bölgedeki güç dinamikleri yeniden mi değişecek soruları akıllara geliyor. Bakın buradaki en önemli aktör bölge ülkelerinin artık şapkalarını önüne koyup bölgenin geleceği ile ilgili alacakları karar. Ve Türkiye son İslam İşbirliği Teşkilatı toplantısında Sayın Cumhurbaşkanımız net tavrını ortaya koydu. Bugün de Sayın Devlet Bahçeli'nin açıklamalarına baktığımızda 3. Dünya Savaşı'nın ayak seslerini ve uluslararası hukuku hiçe sayan bir İran gerçeğini ve Amerika gerçeğini dile getirdi. Dolayısıyla ve hedefin Türkiye sınırlarını kastettiğini, Türkiye hinterlandını kastettiğini düşündüğümüzde Türkiye'nin buna da cevapsız kalmayacağını bilmemiz lazım. Bölgede İran'ın nükleer güce sahip olması tabii ki dengeleri değiştirecektir ve nükleer güce sahip olan Bir İran bölgedeki diğer ülkeleri de tehdit etme riskini bünyesinde barındıracaktır. Evet, belki kullanmayabilir bu riski ama bir caydırıcılık unsuru olarak nükleer güce sahip olmak her zaman üstün güç konumuna gelmenizi sağlar. Ama dünyada 9 ülkenin sahip olduğu nükleer güce İsrail'in neden sahip olurken Uluslararası Atom Kuruluşu'nun da devreye sokularak teftiş edilmesine müsaade edilmedi soruları akıllara geliyor. Ve bugün İran'ın nükleer gücüne sahip olma noktasındaki çalışmalarından neden rahatsızlık duyuluyor? Ya da nükleer gücün arkasındaki farklı bir beklentim var. Enerjinin, İran biliyorsunuz dünyanın en önemli petrol ve doğalgaz rezervlerine sahip. Ve bu nun dünya pazarlarına satılması noktasındaki rezerv para dolar değil İran açısından baktığımız zaman. Çünkü yaptırımlar var. Ve dolayısıyla bölgedeki ülkelerin kendi para birimleri üzerinden enerjiyi satarken rezerv para doların değerinin, kullanım değerinin aşağılara doğru gelmesiyle beraber Amerika'nın finans piyasasındaki hakimiyetini kaybedeceğimiz sorular akıllara geliyor. Ya da hem Rusya hem Çin'e karşı ön cephe olan İran'ın tehdit ve haritasal değişime uğratılarak Türkistan coğrafyası da dahil olmak üzere birçok noktada yeni bir haritasal değişimin ayak seslerini mi oluşturacak? Bunları ilerleyen süreçlerde göreceğiz. Ancak bir süreç var ki baktığımız zaman kapalı kapılar arkasında yürütülen diplomasi bu sürecin belki de tehditler boyutuyla ancak vuruş noktalarıyla beraber kazananı olmayan bir süreç neticesinde ateşkesle sonuçlanabileceğini de söyleyebiliriz.
Dediklerinize ilaveten bir de veriler dolaşıyor. Yani bu şöyle, yine notlarıma bakmak zorundayım yanlış bir kelam kullanmamak adına müsaadenizle. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'nın raporuna göre geçen ay yayımlandı bu. İran'ın %60 zenginleştirilmiş uranyum stoku 408,6 kilogram.
Evet.
Bu konuda rakamların pek anlamı yok zaten.
Evet.
O yüzden elektrik üretiminde kullanılan nükleer reaktörlerde %3 ile %5 arasında zenginleştirilmiş uranyum kullanılıyor.
Evet.
Uranyum zenginleştirmesi demek doğada bulunan, seyircilerimiz açısından diyorum, siz zaten konuya vakıfsınız.
Tabii.
Uranyum zenginleştirilmesi demek doğada bulunan uranyumun içinden uranyum 238'i çıkartıp uranyum 235 miktarını arttırmak demekmiş.
Evet.
Dolayısıyla bunun için gaz halindeki uranyumun santrifüjlerde dakikada 50 bin ile 70 bin devirde döndürülmesi gerekiyormuş.
Evet. Evet.
Santrifüjün özelliği o.
Bu sayede izotop oranları değişiyor ve atomun zincirlenme parçalanması sürecini sağlayan zenginleştirilmiş uranyum elde ediliyor. Teknik olarak %20'den fazla zenginleştirilmiş uranyum ile nükleer silah üretmek mümkünmüş. Fakat bugünün nükleer silahlarında genellikle %90 zenginleştirilmiş uranyum kullanılıyormuş. Yüzde olarak uranyum ne kadar zenginleştirilirse üretilecek nükleer silah o kadar küçük ve hafif oluyormuş. Yani İran teknik olarak, özetle hulasa, İran bu durumda teknik olarak nükleer silah yapabilecek zenginleştirilmiş uranyuma sahip ama günümüzün nükleer silahlarında kullanılan %90 zenginleştirilmiş uranyuma sahip değildir deniliyor.
Evet.
Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'na göre sivil amaçlarla İran kadar zenginleştirilmiş uranyum stoğu olan bir başka ülkede yokmuş. Eğer buna paralel olarak söylüyorum. Bu arada da şunu söyleyeyim, müsaadenizle yine. Yumurta büyüklüğünde zenginleştirilmiş bir uranyum parçası, yani yumurta büyüklüğünde 88 ton kömür kadar elektrik üretecek enerjiye sahip oluyormuş. Efendim, sonuç olarak eğer İran'ın zenginleştirilmiş uranyum stokları Fordo tesislerinde olsaydı mutlaka radyasyon seviyesi artışı olurdu. B-2 bombardıman uçakları bombaladıktan sonra bir radyasyon yayılması gerekiyordu. Çünkü Trump ne dedi? Yerle bir ettik dedi. Sadece %60 zenginleştirilmiş 408,6 kilogram uranyumdan değil, %60 zenginleştirilmeyi bekleyen ve %20 oranında zenginleştirilmiş 274,5 kilogram uranyum stoğundan hareketle ABD Fordo'yu yok ettiğini açıkladı ama radyasyon seviyesi yükselmedi. Bu size ne anlam taşıyor? Yani nasıl yürüyebiliriz bu konuda?
Şimdi bakın, birinci öncelik Amerika Birleşik Devletleri'nin delici zırhlı bombaları.
Evet.
Şimdi derinlik noktası 63 metre.
Evet.
En etkili tesirli alanı 63 metre toprak zemin üzerinden.
Evet.
Beton zemin üzerinde bu çok daha kısa noktalara geliyor. Dolayısıyla yerin 92,5 metre ile 110 metre arasında olduğu söylenen Fordo nükleer tesislerinin bu süreçte bir zayiata uğramasının imkanı yokmuş gibi gözüküyor.
Evet.
İran da bu konuda zaten açıklama yaptı. Ancak her iki tarafın da açıklamasına nasıl güveneceğiz sorular akıllara geliyor. Çünkü savaş alanı bir psikolojik harp üstünlüğünü elde etme taktiğine dayanır. Ve siz bu üstünlüğü kaybettiğiniz anda çökersiniz. Dolayısıyla burada iki tarafın da söylemleri açısından değerlendirdiğimiz zaman bu üstünlüğü kaybetmek istemediklerini görüyoruz. Ancak bir gerçek var.
Uluslararası Atom Enerjisi'nin kayıtlarına da işte nükleerin yayılması sızıntısı gerçeğini de değerlendirdiğimizde böyle bir sızıntının olmadığı yönde açıklamayla beraber o zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin 18 saat uçurarak getirdiği o dünyaya gözdağı vermek için kullandığı uçakların bu Fordo tesislerini vurmadığını ya da atışı yaptıktan sonra etkili olmadığını sonucu ortaya çıkartır. Yine bugün İsrail'in Fordo tesisi, nükleer tesislerini vurduğunu düşündüğümüzde acaba bir başarısızlık mı var soruları akıllara gelebilir. Tabii burada esas düşünülmesi gereken nokta sizin de söylediğiniz gibi %20'ye ulaştıktan sonraki nükleer silaha ulaşma bilme gücü. Şimdi %60, %65'lere ulaştığını söyleyen Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu ki ama Amerika Birleşik Devletleri'nin 18 istihbarat kuruluşunun başındaki olan kadın Gabbard, İran'da nükleer çalışma, nükleerle ilgili bir tehdit unsurunun olmadığı yönde açıklama yaptı ve Başkan Trump da ona karşı çıktı. Böyle de bir tezat var. Burada tabii bu zenginleştirme noktası %20'lerle başladığına göre o zaman İran zaten bu güce ulaşmış demektir. Ama düşük ölçekli ama büyük ölçekli. Bunun %60'a kadar onu da değerlendirebilir. %90'a ulaşıp tam kapasiteyle de değerlendirebilir. O zaman akıllara şu soru geliyor. İran bu 408 kilogramlık uranyumu nereden elde etti?
Evet.
Kim verdi? Ve İran uranyumu bu noktaya gelinceye kadar neden hiçbir noktada dünya ülkeleri devreye girmedi? Bakın 1992 yılından bu yana katil Netanyahu diyor ki
Son 5 dakika.
katil Netanyahu diyor ki İran 2 yıl sonra nükleer güce sahip olacak. 3 yıl sonra nükleer güce sahip olacak. Hep aynı senaryoyla geldiler.
Evet.
Demek ki bölgede farklı bir politikaları var ve sistematik felç stratejisi çerçevesinde işledikleri bir süreç var. Yine Menahem Begin'in Begin doktrini çerçevesinde nükleere karşı izlediği bir doktrin var İsrail'in. Yani nükleer güce sahip olmadan nükleer güce sahip olma çalışmaları yürüten ülkelerin düşman olarak kabul edilmesi ve tüm bu çalışmaların sonlandırılması yönünde. Yani şimdi tüm çalışmaları bu doktrin ve sistematik felç stratejisi çerçevesinde sürdüren İsrail her şeyi kendisine tehdit olarak görüyor. Ve yaptığı her davranışın da kendisi için haklı olduğunu ortaya koyan bir davranış biçimi içinde siyaset istiyor ve bunun da destekçisi Batı. Dolayısıyla Batı'nın çıkar ve menfaatlerini kaybetme noktasına ulaştığı bir süreçlerin sonunda mı bu İran hedefe oturtuldu ya da Ahtapot doktrini çerçevesinde Değişen Naftali Bennett'in bu doktrin çerçevesinde ortaya çıkan bir İran düşmanlığının tam bugün sahada uygulanma süreci var ki bunun da adı sistematik felç stratejisi. Ve bu sistematik felç stratejisi yeni jeopolitik dengeleri de beraberinde getirecektir. Yeni jeopolitik güç dengeleri ne manaya ifade ediyor? Yenilenen dünya düzeninde sistemlerin yok edildiği yeni güç odaklarının ortaya çıkması ve jeopolitik yapılanmanın oluşma sürecinin zemininin hazırladığı birinci nokta Rusya-Ukrayna Savaşı, ikinci nokta Filistin-İsrail Savaşı, üçüncü nokta İran-İsrail Savaşı ve Amerika'nın katılması, dördüncü nokta neresidir sorularını akıllara getiriyor. Bu arada unutmadan da şunları söyleyeyim. Arada oynanıp yarım kalan oyunlar var güç nedeniyle. Pakistan, Hindistan her an ateş çemberinde, Azerbaycan, Ermenistan ve Kafkasya coğrafyası, Balkanlar coğrafyası baktığımız zaman bu süreçte Tabii ve tabii bu süreç bundan sonraki evreleriyle beraber topyekün parçalanmış bir dünyadaki bölgesel savaşlarla şekillenecek ve ittifakları oluşturacak mı sorularını da
Yunanistan, Türkiye'yi de dahil. Kıbrıs, Türk kesimi kullanmak açısından Hürmüz'ün de bir temas ederseniz.
Tabii
Satranç tahtasında Hürmüz'ün ne olacak, kapatabilir mi, kapatamaz mı?
Şimdi bakın, İran yaptırımlarla karşı karşıya.
Evet.
İran'ın 2023 yılında enerjiden elde ettiği gelir 53 milyar dolar.
Evet.
2024'teki rakamlar herhalde 60 milyar dolarlar civarındadır. Artan rakamlar veya azalan rakamlar çerçevesinde net bir rakam açıklanmadığı için söyleyemiyoruz. Ama şunu söyleyeyim. Günde 2 milyon varil İran Hürmüz Boğazı'ndan petrol ihraç ediyor.
Evet.
Ve dünya her gün 20,3 milyon varillik bir petrolünün ihtiyacının bu bölgeden karşılanıyor. Yine 270 milyon metreküplük veya 290 milyon metreküplük değişiyor rakamlar. Bir LNG gazının trafiğinin günlük olarak söylüyorum. Peki bu günlük olarak çıkan enerji %80'i Asya'ya, %20'si Avrupa'ya gidiyor. Yani burada ön plana çıkan Güney Kore, Japonya, Hindistan ve Çin gerçeği var.
Evet.
Şimdi bu denklem eğer kapatılırsa bölge ülkeler için geliri sadece ve sadece ekonomileri enerjinin satışına bağlı olan ülkeler bir kere büyük bir finansal kayıp yaşayacaklar. Yine İran eğer kaybederse, bunca yaptırımlarla karşı karşıya olan İran bu cesareti gösterirse büyük bir ekonomik krize karşı karşıya.
Küresel bir ekonomik sorun olacak.
Tabii o ayrıyeten bölgesel olarak değerlendirilir. Bölgesel olarak hem küresel ölçekte siyasal sonuçlar olacak Amerika'ya karşı ve İsrail'e karşı, İran'a karşı, hem de ekonomik sonuçları çerçevesinde bölge ülke, dünyanın tüm ülkelerini etkileyecek enflasyonist bir baskıyla karşılaşacak. Bakın dolar petrolün varilinin 10 dolar yükselmesi demek yıllık ülkelerin enerji maliyetlerinin 4 ve 5 milyar dolar arasında artması manasına gelir. Ona göre hesap yapmak lazım.
Ayrı bir külfet diyor.
Evet.
Vaktimiz kalmadı.
Evet.
Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Çünkü sizin ikinci bir yayına katılacaksınız. O yüzden burada kesmek zorundayız. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Size başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Sevgili
İyi yayınlar diliyorum.
Sayın Mehmet Bozkuş'a sizin adınıza da çok teşekkürlerimi iletirken başka bir yayında buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın efendim.